Evet, biliyorsunuz son yıllarda spor benim hayatım oldu. Spor böyle güzel bir bağımlılık yapar insana. Yani bir kere spor yapmaya alıştınız mı bir daha bırakamazsınız. Şimdi sahneye gelen girişimcimiz o kadar ilginç bir proje geliştirmiş ki her türlü spor ve ekstrem spor faaliyetleri için kullanılabilir bir sistem. Bu projeyi sözle anlatmak çok zor. Bence Cemil Sarıkaya gelsin, C Küre adlı projesini anlatsın.
Adım Cemil Sarıkaya. Adımın baş harfine ismini koyduğum C-Küre adlı bir e, alet geliştirdim. Bu alet bugüne kadar turizm aktivitelerinde alışılmış bir takım e, aletlerin alternatifi değil, çeşnisi. Size eğlence sunacak bir alet. Bu e, C-Küre'nin e, denizlerimizde, dört denizimizin bütün kıyılarında turizm işletmecileri tarafından kullanılmasını çok arzu ediyorum. Umarım bu, bu program ve bu değerli program bunun tanıtılmasına aracı olur. Ben de çok büyük mutluluk duyarım.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, spor yapıyor musunuz?
Artık bu yaşta yapmıyorum ama eskiden yapmıştım, yapmıştım tabii, evet.
Yap, ama eskiden yapıyordunuz. Spora merakınız var.
Evet.
Enteresan bir şey. Ee, biraz inceledim böyle siz gelmeden.
Evet, sağ olun.
Ee, jürimiz de merakla bekliyor.
Evet. Ben de izah edeyim.
Buyurun, söz sizde o zaman.
Merhaba. Merhaba. Benim adım Cemil, Cemil Sarıkaya. Ben e, daha çok turizm sektöründe farklı bir e, bir çeşni getirecek, ona farklı bir çeşni getirecek, bir haz getirecek, tat getirecek, turizm aktivitelerinde ve spor oluşmasında bir e, farklılık getirecek bir buluşla karşınızdayım. Bu buluşun adı C-Küre. C-Küre olmasının nedeni adımın baş harfini koydum, başka bir şey bulamadım. C-Küre e, üç aşamada size izah edeyim ve çok kısa izah etmek istiyorum. Önce bir teknik özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi elimizde şöyle polikarbon bir malzeme var. Bu malzeme kullanıldığı yere göre yetmiş beş ile yüz seksen santim arasında, hatta bazen iki metreye çıkan bir çapta. Bu iki parçalı imal ediliyor çünkü lojistik olarak iki parçalı imal edilmesi lazım, yoksa taşıyamayız. Bu polikarbon dört ya da altı milimlik bir polikarbon. Ve aralarda o iki parçanın arasında eteklerde vida dişleri olduğu için ya da saplama olduğu için, önce teknik özelliğini ifade etmek için böyle konuşuyorum. Ee, bu iki parça, yani bunun yarısındaki parça birbirine birleştiriliyor ve bunun içerisine de yine polikarbon, e, e, polikarbondan yapılmış e, Benim koruma altına aldığım beş tane modelden üç ekonomik modeli bunun içerisine boca ediyoruz. Onun içerisine koyuyoruz. O nedir? O da bu yapmış olduğumuz dış kabuğun içerisine hareketli bir mekanizmayı e, monte edeceğiz. Bu hareketli mekanizmanın altında taşıyıcı unsurlar var. Siz bu taşıyıcı unsurlar üstündeki koltuğa oturacaksınız. Emniyet kemerinizi bağlayacaksınız. Ayaklarınızı ayaklığa koyacaksınız. Kolçaklı bir koltuktur o. Kollarınızı koyacaksınız. Sırtınızı dayayacaksınız. Ve bu küreyle birlikte sizi arkada L E D'de gösterdiğim bir sürü aktivitede bazı yerlerden hareketinizi sağlayacaklar. Mesela benim hemen aklıma gelen şey rafting'tir. Hep o örneği veriyorum. Bugüne kadar rafting hep bir kanoyla ya da bir botla yapılmıştır. Tekli ve çoklu olarak. Çok güzeldir, olağanüstü güzeldir. Zaten ben bu buluşlarla herhangi bir şey alternatif olsun diye yapmadım. Sadece biraz evvel söylediğim gibi bir haz katsın, bir çeşitli katsın.
Bu güvenilir bir şey mi?
Tabii şimdi onu da izah edeceğim size. Onun içine oturdunuz. Sizi diyelim ki Fırtına Deresi'nden bıraktılar. Ya da Saklıkent'ten bıraktılar on kilometre, yirmi kilometre yukarıdan. Bunun içerisinde nereye giderseniz gidin. Bu küre nereye çarparsa çarpsın, siz merkez kaç kuvveti fizik kanunu gereği hep ağırlığın olduğu yerde ve kürenin dönüşü istikametinde yolunuza devam edeceksiniz. Sizin aklınıza gelebilecek bütün e, şeylere, aklınıza bütün sorulara cevap vereceğim. Şimdi bu komik malzemenin niye burada işi var diye aklınıza gelebilir. Bu bir polikarbon. Zaten deminden beri polikarbon, polikarbon dememin nedeni bu. Çünkü böyle bir aleti ancak ve ancak polimer yapının polikarbon nevinden bir malzemeyle üretebilirsiniz. Bakın bu bir su tabancasıydı. Onu kestim getirdim. Şu kısımda dört milime yaklaşan bir kalınlık var. Bunu baltayla bile kesemezsiniz. Ve bunun tamamının şeffaf olduğunu düşünün. Yani bu alet, bu buluş tamamen şeffaf. İçinde koltuğuna kadar şeffaf. Sadece taşıyıcı unsurlar ve bazı entegre e, yerlerde kullanacağımız çelik, e, çelik bazında sizin zaten şeyiniz o. O farklı bir şey sunacak.
Dünyada buna benzer ürünler var galiba.
Var.
Onlardan polikarbon ya da onlar başka malzemeyle mi yapılmışlar?
Hayır. İşte en önemli nokta bu. Şimdi Yeni Zelandalılar Zorb diye bir şey yapmışlar. Ben denizde bir Türk olarak bunu yaptım.
Ve o onu duyduktan sonra, ben bunu yaptıktan sonra onu duydum ve üzüldüm. Dedim ki ya bak boşu boşuna bir sürü emek harcadım, düşündüm vesaire falan filan. Sonra Zorp'la benim yaptığım bu hadiseyi mukayese ettim. Zorp polyester bir malzeme. Onu şişiriyorsunuz. Şişirerek kullanıyorsunuz. Onun içerisine sizi sokuyorlar. Bir üç metrelik bir çapta bir şişi, şişirilmiş malzeme var. Bir de onun içinde iki metre var. iki metre ile üç metrenin arasında payandalar da var.
Arada hava var.
Aynı zamanda havalar var.
Payandalar var, hava var.
Kullananlar bilir.
Ben kullandığım için biliyorum.
Kullandınız değil mi? İçine giriyorsunuz. Sizi bileklerinizden, kemerinizden, belinizden bağlıyorlar ve affedersiniz. Bir yerden gönderiyorlar. Bir platformdan aşağı gönderiyorlar.
Çok keyifli.
Siz zorpla beraber dönüyorsunuz. Dolayısıyla insan anatomisini e,
Böyle komple dönüyorsun.
Komple dönüyorsunuz.
ve komple dönüyorsunuz ve sıkıntı yaratan bir şey.
İçinde salma şey oluyorsun, karman çorman.
Hele o gün öğlen makarna yediyseniz indiğinizde çok güzel oluyorsunuz.
Bağırsaklar düğümlenir yani.
Halbuki bunda işte bu söylediğim o inanılmaz sağlam polikarbon malzemeyle ve iki parça olarak bunu imal ettiğinizde artık siz e, içeride demin söylediğim o fizik kanunu gereği ve bu modellerle hep aşağıda ve inanılmaz derecede güzel bir e, aktivitenin içerisinde olacaksınız.
Ya
Cemil Bey, bu, bu proje nereden aklınıza geldi? Nasıl buldunuz böyle bir projeyi?
evet. <laughs>
Ya ben buna hamster kafeslerini, e, hamster kafesleri var ya, o, onu şey yaparken e, gördüm.
Evet.
Dönüyorlar aynı şeyde.
Evet dönüyorlar, dönüyor, dönüyor, hayvan çabalıyor ama hep aynı yerde kalıyor, aynı yerde kalıyor.
Hayat bitmiyor.
Şimdi bunu benim ülkemin o çok sevdiğim dört denizinin sahilinde e, görmek için bir çaba içerisindeyim. Başka da bir amacım yok. Umarım benim gibi hayal kuracak birilerini yanıma çekerim. Tarsus Üniversitesi'nden e, bir e, dekan beyin, profesör beyin bilgilerine başvurdum. E, ismini şimdi vermem gerekmiyor galiba değil mi? Sizin programlarınızda bu aykırı. Ona çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Türkiye'deki polimer mühendislerinden bilgi aldım. Aynı zamanda internette inanılmaz bir şekilde polimer konusunda, yani plastik konusunda bir sörf yaptım. Bunun için oturduğunuz zaman hiç korkmayın. Denize düşün, kayaya düşün, kuma düşün, taşa düşün. Size hiçbir şey olmayacak.
Benim bir oğlum var, hemen bunun içerisine yarın sabah biner. İstediğiniz yerden de iner. Yani yuvarlanır gider. Güzel bir şeye benziyor. Spor olarak yapılabilecek bir şeye uygun.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, alkışlarla kırmızı odaya uğurluyoruz size.